Öyle ciddi bakıyor yine diyor ya.
Şimdi Mehmet dedi
Sen bir bak.
Alo.
ki ya burada kalamaz. Musa dedi biz.
Bir düştük mü tamam etti.
Tüm sevdiklerime Cem Akçur Yukarı Yaylası'ndan
Allah korusun. Şeyi ya toplayacak, yakacak sabaha kadar kalacak. Yok. Gidecek.
en derin içten sevgilerimden
Oradan yürüdük abi.
Rakıyı da taşıyan benim, biliyor musun?
hepsinin şerefine hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Bu yolda azıklayıp toktuk. Bulutun açıklama çıkmadı, azıklayıp toktuk.
Rakıyı dökmedim.
Şerefine. Gece saat 15'te buraya
60 tane balık yedik.
35 gün içmeyeceğim.
böyle geldik Ali'nin yanına zor düştük.
Babadan.
Ha.
60 balık yedik. 3 kilo köfte.
Artı 60 az olur ya.
58 tane, 58 tane
Anasını kaç?
Yok.
Ahmetciğim. 58 tane.
58 pardon.
Ha.
58.
Ben o kadar
Yok uşak.
58 tane.
sayı bilmiyorum da 58 bin.
He.
Ya olmaz.
Ya 58'e 60 dedim diye yani suç mu yani
Yanlış olmasın abi.
Olmaz böyle ha.
şimdi ya?
Yanlış olmasın kardeş ya.
Ve onların tüm sevdiklerimin şerefine içiyorum. Tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Ramazan-ı şerifleri hayırlı içerisinde geçirsinler hepsi de.
Ya rak yanımda.
Amin, amin, amin.
Ve
Ay sen.
Oranı
Yaradanımız da bayramdan sonra tekrar bizlere içmeyi nasip eylesin.
Ya sen
Yarasın.
He, sen de doğru diyorsun.
Ben durayım, ben durayım.
Ay.
Ahmet abi, amcam da Altı balığı.
Ne bakıyorsun?
Bak bak bak.
Ya senin hükümetin ya. Bu durum yara.